Evet arkadaşlar. Herkesin gündemindeki araba B Y D Seal hibrit. Benzin otomatik. Yarı hibrit, yarı otomatik. Şimdi aracı İstanbul'dan Malatya'ya neredeyse yedi yüz yedi yüz elli kilometre otonom sürüşünde kullandım. Bu arada bunu da söyleyeyim. Arabayı merak edenler, işte ne bileyim kullanmak isteyenler ya da almak isteyenler. Ya işte ben bu aracı aldığım zaman memnun olur muyum? Bu araç otopilotta beni memnun eder mi? Ya da benzini nasıl, işte yakıt tüketimi nasıl diye soranlar, içinizde böyle kafasında soru işareti olan bir sürü arkadaşımız vardır. Şimdi size çok kısa onu anlatacağım. Yaklaşık bin yüz elli kilometre kadar bir mesafe, e, yaptım İstanbul'dan Malatya'ya giderken. Şimdi de Bolu istikametine doğru devam ediyorum. Hemen size şöyle söyleyeyim. Otopilotu açmak için burada soldaki bu düğme hem aynı anda, e, cruise kontrol, yani hız sabitleyici, hem de otopilotu devreye sokuyor. Şu an zaten araba otopilotta gidiyor. Şöyle bir size bir biraz seyrettireyim nasıl olduğunu. Otopilot mevzusu çok güzel arabanın. Yani şöyle düşünün, çift şoför gibi. Yani siz uzun bir yola gitseniz B Y D kardeşimiz sizinle her türlü uzun yolda size yardımcı olacaktır. Yani araçta bir ton özellikler. Bazen zaten ekranı on üç on dört inçe yakın. Bir de içindeki işletim sistemi Android işletim sistemi olduğu için Android telefon kullanıcılarının hepsi çok kolaylıkla bu aracın her şeyini çözebilir. Çok basit. Bir sürü özelliği var. İşte cam tavanından tut, ne bileyim işte kör nokta uyarı sistemlerinden tut. İşte, e, zaten otopilot da var arabanın içinde. Klima zaten dijital. Yani size şöyle söyleyeyim. Şoför koltuğuna oturduğunuz zaman otopilotu açtığınızda şu an ben telefonumu kendim tutup çekiyorum. Şu an hızımı sabitlemişim. Bu arada da arabada bir de adaptif display özelliği var. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada zaten ufaktan belli oluyor. Şu an yüz kilometre hızı ayarlamış vaziyetteyim. Ve araç yaklaşık bir otuz saniye sonra, bakın şimdi şöyle ben dokunayım. Araç bir otuz saniye sonra otopilota geçtiğiniz zaman size ekranda böyle kırmızı bir ışık yanacak şimdi, bakın orada.
Bilmiyorum. Şöyle biraz yaklaş. Bakın yanında diyor ki direksiyonu tutun. Az bir şey böyle tutuyorsunuz. Ondan sonra elinizi çekiyorsunuz. Tekrar B Y D'niz sizi ulaşacağınız yere götürmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ondan sonra çok fazla uzun tutmak istemiyorum videoyu. Kimseyi de sıkmak istemiyorum. Yani arabada yok yok kardeşim. Yani bir Volkswagen'de iki trilyona ya da iki, iki buçuk trilyona alacağınız bir arabada ne adaptif display vardır. Efendime söyleyeyim ne on dört inçlik bir ekranınız vardır. Hem Android telefonunu hem de iPhone telefonlarınızı Apple CarPlay diye geçiyor. Destekliyor hepsini. Hepsini bu arabada mevcut. O da da daha belki bilmediğim bir sürü özelliği vardır diyeceğim ama yok, çoğu özelliğinin hepsini kullandım. Hepsini aktif ettim. Efendime söyleyeyim çarpışma e, sistemlerinden tutun işte kör nokta uyarı sistemlerine. Aracın bu arada üç boyutlu hemen size şöyle göstereyim. Burada sol tarafta şu düğmeye bastığınız zaman ekranı böyle çevirebiliyorsunuz. Şu an araba gittiği için bu ekran çevrilmiyor. Ayrıca de burada aracınız giderken kamera sistemini görmek istiyorsunuz. Arkalı önlü hemen düğmeye basıyorsunuz. Bakın hemen burada hemen çıktı. Burada hemen çıktı. Nedir bu? Efendime söyleyeyim işte önden, bakın arkadan, yandan, sağdan, soldan, bir de yani kamerası o kadar orijinal ki size anlatamam. Çok güzel. Oradan da çıkmak istediğiniz zaman sadece buradaki düğmeye tekrar basıyorsunuz. Yani kısa yolları çok güzel yapmışlar. Arabayı çok düşünmüşler. Yani Çinlileri, B Y D firmasını tebrik ediyorum. Bu arabayı almak isteyen arkadaşlarıma hemen benzin tüketiminden bir kısa bahsetmek istiyorum. Şuradaki, hemen şöyle bir ufak yakınlaştırayım. Buradaki pil, şuradaki de benzin. Şimdi benzini nasıl mı diye sorarsanız benzini e, efendim üflemiyor, benzini neredeyse yiyor. Yani neredeyse bir kilometrede bir, bir litre benzin atıyor. Şimdi hibritin ona olan de desteğine, yani hibriti yüzde yüz dolum yaptığınızda yaklaşık bir, bir saat kadar bir süresi var. yüzde yüz dolum için. Ayrıca de araç gittiği zaman işte e, siz bu dolumu kendisi ayrıca şarj edebiliyor arabayı. Yani yakıt tüketimi biraz fazla çünkü aracın tonajı çok fazla. iki ton ağırlığında bir arabadan bahsediyorum size. Yani alacak arkadaşlar bu yakıt olayını biraz bence düşünmeli ama araba gerçekten çok konforlu. Cam tavan hemen şöyle size göstereyim.
Yani gerçekten güzel araba yapmışlar ama işte yakıt tüketimi biraz fazla bu arabanın. Ama onun haricinde işte hibriti e, nasıl diye sorarsınız. Yani bir Kia gibi ne bileyim ya da bir Toyota'nın hibriti gibi beklemeyin diyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Alacak arkadaşlara da hayırlı olsun. Başka anlatacağım bir şey var mı diye sorarsınız. Başka anlatacağım bir şey kalmadı. Önemli olan bütün her şeyini anlattım. Tekrar söylüyorum. Otopilot sistemi burada. Bu düğmeye bastığınız zaman hem aynı anda cruise kontrol hem de aynı, hem de aynı anda otomatik pilot devreye giriyor. Yaklaşık bir otuz saniye kadar araba kendini kullanıyor. Bakın şimdi bekledim. Direksiyonu tuttum. Bakın şimdi başladı mevzu. Zaten devam ediyor. Hiçbir şekilde dokunmuyorum arabaya. Çok iyi. Otopilotu gerçekten çok iyi. Bakın şimdi şöyle yaklaştırıyorum. Bir otuz saniye geçti herhalde. Bakın şimdi. Heh. Orada yandı. Adaptif Display'de de gösteriyor. Elinizde bir el dokunuyorsunuz. Yoluna devam ediyor. Herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Alan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Uzun yolda da herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.